Ey güzel arkadaşım, nasılsın? Umarım iyisindir. Ben de iyiyim. Hocam, Yusuf Hocanız size bomba gibi bir şeyler hazır, bir şeyler hocam ne diyorsun ya? Yusuf Hoca size bomba gibi bir şeyler hazırladı. Ne hocam? Hocam biliyorsunuz cümlede anlamı ben bitirdim. Soru çözüm videosuyla sizinleyim hocam. Hocam bugün L G S'de çıkmış soru da içeren testlerimizi çözeceğiz. Bakın hocam iki tane, e, iki tane ön sayfada bir tane de T E O K'tan çıkmış soru. T E O K da L G S'nin eski adı zaten bu arada. L, e, L G S'de çıkmış soruları inceleyeceğiz. üç tane iki test çözeceğim. Bu birinci test, birinci video, ikinci test de ikinci video olarak gelecek arkadaşlar. Orada da L G S'de çıkmış sorular var. Hocam L G S önemli. L G S senin iyi bir lisede iyi bir derece yapman için çok önemli. Lütfen bakın cümlede anlamı severler. Cümlede anlam kolay kolay net kazanacağınız bir konu. Lütfen dinleyin arkadaşlar. Bakın vallahi billahi sizin için çabalıyorum ya. Cümlede anlam önemli, önemli. Hazırsanız geçelim. Hocam ilk soruyla başlıyoruz. Hocam bu arada lütfen bakın sizi seviyorum. Lütfen kanalıma da abone olun ya. Vallahi billahi yoruldum ya. Arkadaşlar lütfen sizi seviyorum. Hadi gelin ilk sorumuz. L G S böyle de sorabilir. Bakın böyle de sorabilir hocam. L G S'nin işi belli etmez. Demiş ki bu cümlelerin anlamca en doğru biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisi? Önce bir bunlara bakalım. Demiş ki Canan da, e, Dağdeviren bin dokuz yüz seksen beş yılında doğmuş, insanın iç organlarını, hareketlerini elektrik enerjisine dönüştürerek şarj olabilen aygıt üzerine çalışmış ve Türk fizik mühendisidir arkadaşlar. Bizim için Canan Dağdeviren. Tamam mı arkadaşlar? Bu adam şey, bu adam diyorum ya, Canan erkek ismi hocam dediğimde duyar gibiyim çünkü kadın ismi. bin dokuz yüz seksen beş yılında doğmuş bir e, kadının e, insanın iç organlarındaki hareketleri hocam. Bakın iç organdaki hareketleri, bağırsağın hareketleri vesaire. Bunları elektrik enerjisine dönüştürebilen bir aygıt çıkarmış. Tamam, bir de bu fizik mühendisiymiş. Hocam bir de Dağdeviren Harvard Üniversitesi'nde genç akademi üyeliğine seçilen ilk Türk bilim insanıdır bak. Harvard Üniversitesi'nde ha, şey Harvard, Harvard diyorum ya. Harvard Üniversitesi'nin genç akademi üyeliğine seçilmiş ilk Türk mühendisimiz kimdir arkadaşlar? Canan Dağdeviren. Yani bizim için Harvard Üniversitesi'nin genç akademisine seçilen ilk Türk mühendisi bilim insanıdır. Hocam bu cümlelerin anlamca en doğru biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Türk mühendisi olan Canan Dağdeviren insanın iç organ hareketleriyle elektrik enerjisine dönüştürerek şarj olabilme, e, şarj olabilen aygıtlar üzerine çalışarak Harvard Üniversitesi'nde genç akademi üyeliğine seçilmiştir. Hocam bu niye olamaz? Hocam bakın iyi güzel buraya kadar, buraya kadar, buraya böyle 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 bir sorun yok. Ama demiş seçilmiş. Ama burada dememiş ki bakın.
İlk Türk olduğunu söylememiş. Mesela burada deseydi ki ilk Türk mühendistir, ben bunu alabilirdim. Ama bu, bu yüzden alamıyorum. Bakın. Demiş insan iç organ hareketlerine elektrik enerjisine dönüştürerek şarj olabilen aygıtlar üzerinde çalışmış olan bin dokuz yüz seksen beş doğumlu Türk fizik mühendisi Canan Dağdeviren Harvard Üniversitesi Genç Akademi üyeliğine seçilen ilk Türk bilim insanıdır. Bakın arkadaşlar bütün hepsini vermiş. Bak Türk bilim insanı olduğunu vermiş. Ondan sonra bin dokuz yüz seksen beş yılında Genç Akademi, ondan sonra Türk fizik mühendisi Canan adını vermiş. Canan Dağdeviren, Harvard Üniversitesi, insanlar ilk olarak elektrik bilmem ne hepsini vermiş. Dolayısıyla cevabımız Bursa arkadaşlar. Bakın Bursa büyük ihtimalle bizim cevabımızdır. Bakalım yine. bin dokuz yüz seksen beş yılında doğan Canan Dağdeviren insanın iç organlarının hareketlerini elektrik enerjisine dönüştürerek şarj olabilen aygıtlar üzerinde çalışmalar yap-, yaptığı için Harvard Üniversitesi'nin Genç Akademi üyeliği seçilen ilk Türk bilimdir. Hayır hocam. Bunu yaptığı için Harvard Üniversitesi'ne bize dememiş ki bunu yaptığı için Harvard Üniversitesi'ne seçilmiş. Harvard'da Genç Akademi üyeliğine seçilmiş. Tamam mı hocam? Bakın Harvard Üniversitesi'nde çalışmalar yaptığı için burada bizim için dememiş ki ça-, bu aygıtlar üzerinde çalışmalar yaptığı için seçildiğini bize söylememiş zaten. Yani C'yi de alamayız. Harvard Üniversitesi'nin Genç Akademi üyeliğine seçilen ilk Türk fizik mühendisi olan Canan Dağdeviren bin dokuz yüz seksen beş yılında doğmuş ve insanın iç organlarının hareketli enerjiye dönüştüren aygıtlar üzerine çalışmıştır. Hocam bakın bir kere başlı başına yanlış. Hocam bakın şuradan itibaren alacak. Bak şöyle geldim geldim geldim. Dur, şu paragrafı benim için en başa alması gerekti hocam. Bunu en başa alsaydı bu da olabilirdi. Bu yüzden D şıkkı da yanlış. Sorumuzun cevabı Bursa arkadaşlar. Bakın L G S vallahi billahi billahi de tillahi de böyle bir soru sorabilir. Bakın arkadaşlar gelebilir bu tip bir soru. Soru ikiye bakalım. Bakalım bakalım bu bize ne demiş. Hocam bu açıklamayı aşağıdaki dizelerden hangisi de hayıflamaya pişman, hayıfla, hayıflama, hayıflanma ya da pişmanlık yoktur? Yani hocam demiş ki yani hayıflanmak arkadaşlar ders almamak anlamında kullanabiliriz. Demiş ki hayıflama cümleleri bir kişinin herhangi bir olaydan veya parmağının bir işten duyduğu üzüntüyü anlatan cümlelerdir hocam. Yani bir üzüntü anlatan cümleler de diyebiliriz aslında buna. Doğru arkadaşlar. En doğru şey bu olabilir. Benim dediğim biraz çelişkili de olabilir arkadaşlar. Hayıflama cümleleri bir kişi herhangi bir olaydan veya yaptığı bir işten duyduğu üzüntüyü anlatan cümlelerdir. Bir olay yapmış ve üzgün olduğunu dile getirmiş. Demiş ki pişmanlık cümleleri de yapılan bir hata veya bir yanlış sonucu duyulan üzüntüyü belirten cümlelerdir. Sen bir hata yaparsın, bundan duyduğun üzüntü. Tamam mı? Demiş ki buradan hangisinde hayıflama veya pişmanlık yoktur. L G S böyle de sorar. Kendim ettim, kendim buldum, gül gibi sarardım, soldum. Hocam bak bu da demiş ki kendim ettim. Bak kendisi yapmış, kendisi bulmuş. Demiş hocam gül gibi sarardım, soldum. Hocam burada gül gibi saralıp sordu. Hayıflama var ama burada pişmanlık yok hocam. Üzüntüyü getirmemiş dile.
Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır. Hocam burada da zaten hayıflama, bir içten üzüntüsü var ama burada da pişmanlık duygusu yok. Yalan dünya sana çık, çıkışmadım. Eşimle dostumla buluşmadım. Hocam burada ne bir hayıflama var ne bir pişmanlık, hiç yok bile. Hocam ben gidersem sazım sen kal dünyada, gizli sırlarımı aşikar etme. Hocam demiş ki bakın ben gidersem sazım sen kal dünyada. Hocam bakın bir işten duyduğu duyguyu anlatmış burada. Hayıflaması var. Gizli sarıkın aşık etme. Burada da pişmanlığını dile getirmiş. Dolayısıyla cevabımız Denizli arkadaşlar. Basit bir soruydu. Güzel bir soruydu. Bakın gelin size böyle bir L G S sorusu çözeyim. L G S al sana L G S sorusu. L G S sorusu iki bin yirmi ikide sormuşlar bu soruyu. Bakalım ne sormuşlar iki bin yirmi ikide. Hadi gelin bu iki bin yirmi ikideki soruyu birlikte çözerek yolumuza dimdizlak ilerleyelim. Kekova bu yaz tatilinde, bakın Kekova demiş ki bu yaz tatilinde gezdiğim koylar içinde en güzel olanıydı. Koylar bir şeydir arkadaşlar. Bir yörük gibi bir şeydir arkadaşlar. Demiş ki Kekova demiş ben bu yaz tatilinde gezdiğim koylar içinde en güzeli olanıydı. Koylar içinde en güzel olanıydı. Tamam mı hocam? Aşağıdaki hangisi anlamca bu cümle en yakınıdır? Anlamca benim için en yakını bu olacak. Hocam bu yaz tatilinde gezdiğim Kekova o kadar güzel bir koy yok. Hocam demiş bakın bu, bir kere bunu alamazsın. Demiş ki hocam en güzel olanıydı. Burada demiş ki güzel bir koy yok. Hocam olmaz. Bu yaz tatilinde gezdiğim koyların hiçbiri Kekova kadar güzel değildi. Hocam olabilir, bakın bunu alabiliriz. Demiş ki bu yaz tatilinde gezdiğim koylar hiçbiri Kekova kadar güzel değildi. Tamam mı hocam? Bakın burada Kekova'nın güzelliği. Burada demiş ki zaten en güzeliydi. B'yi alabiliriz. Zaten büyük ihtimalle cevabımız B olacak. Kekova bu yaz tatilinde gezdiğim tek güzel koydu. Hocam hayır. Tek güzel koy dememiş. En güzeli de hocam, yani gezdiğinden en güzeli de bunu da alamayız. Kekova bu yaz tatilinde gezdiğim en güzel koylardan biriydi. Hayır hocam, en güzel koylardan biridir. En güzel olanıydı. Bakın burada demiş ki en güzel olanı Denizli'yi de alamıyorum. Bu sebepten ötürü. Hadi gelin bir de iki bin yirmi iki iki bin yirmi bir L G S şöyle güzel yazalım. Sorusu. Kalemimi alalım şöyle. Bakalım ne demiş. Şöyle görünmez kalemimizi buradan alalım. Ben eski sokaklar sokakları arzuluyorum. Hocam bakın hatta normal kalemimizi alalım ya, altını çizelim ki maksat belli olsun. Dördüncü sorularıyız. Sorularıyız. Hocam ne diyorsun ya? Vallahi Yusuf Hoca saçmalıyor. Neyse arkadaşlar işimize dönelim. Dördüncü sorudayız. Dördüncü soru bize demiş ki ben eski sokakları arzuluyorum. Yani hocam burada özlem duygusu var bir kere. Bak.
İlişkilendirilen, ilişki, hocam ne diyorsun ya? Hocam özlem duygusu bir kere var. Bak demiş hangisiyle ilişkilendirilemez. Bakın ben eski sokakları arzuluyorum. Bir kere özlem duygusu burada var. Tamam hocam, özlem duygusu. Çocukluğumun geçtiği sokakları, o sokaklar yok, yok artık ama en azından biz o sokaklarda yaşadık çocukluğumuzu. Hocam demiş ki en azından biz o sokaklarda yaşadık çocukluğumuzu. Hocam burada bir teselli duygusu var. Bakın demiş yani bir en azından var. Bizim bir tesellimiz var. En azından işte biz o sokaklarda oynadık. Bazıları var hiç oynamadı. Bu bunların bir tesellisi. Ya bizden sonrakiler? Bakın hocam demiş ki yani bizim çocuklarımız oynayabilirler mi? Oynayamazlar mı? Kaygı da burada var hocam. Bak kaygı duymuşlar. O günü birine karşımıza çıkan onlardan çaldığımız sokakları isterlerse ne yapacağız? Ha, kaygı var, endişe. Ne cevap vereceğiz onlara? Bakın hocam burada kaygı da çok ön planda ama burada umut yok. Tamam mı arkadaşlar? Burada umut yok. Güzel. Umut'u alamayız. Hocam pardon bir dakika hemen. Tamam mı arkadaşlar? Bakın umut çok açık önemli. Önde arkadaşlar. Hocam bir yere umut duymamış. Hocam arzuluyorum. Burada bir kere özlem duygusu var. Teselli de var. Bakın diyor en azından biz o sokaklarda yaşadık. Hocam diyor ki burada eğer karşımıza çıkıp bilse, bilmem bize ne isterlerse burada bir kaygı da var. Dolayısıyla cevabımız Adana olur. Ha beşinci sorumuz da varmış. Bakın beşinci sorumuz da zaten bizim işlediğimiz cümle konumuz. Amaç falan hepsini işledik zaten. Metinde geçenlerden aşağıdakilerden hangisinde örnek yoktur? Hocam İpek Yolu başta olmak üzere doğudan karayolu ile gelen ticaretin Akdeniz'e açılmasına çok önemli bir durak olan Antakya. Eski çağlarda en önemli kentler arasında yer alan kentin içinde akan Asi Nehri bu şehrin can damarıdır. Milattan önce iki yüz doksan üçte Büyük İskender generalinden Seleukos tarafından Büyük İmparatorluğun başkenti olması için bu nokta özenle seçilmiş. Bir dakika hocam. Bir dakika, bir dakika. Hocam pardon. Ee, demiş ki hocam sorumuza dönelim biz. Demiş ki hocam nokta özenle seçilmiş bu şehrin kurulmuştur hocam. Hocam demiş ki hocam bakın demiş ki yeni imparatorluğun başkenti olması için bu nokta özenle seçilmiş. Hocam neden burası seçilmiş? İmparatorluğun başkenti olması için bu nokta seçilmiş. Bir kere burada ne var biliyor musunuz? Amaçları var hocam. Yani ben, pardon demiş yoktur hocam. Biz niye bunu işaretledik? Hocam yani ben burada amaç doğrucu alabilirim. Çünkü imparatorluğun başkenti olması için burası seçilmiş. Amaçları imparatorluğun başkenti yapmak olmuş. Hocam demiş ki Kentte babasının adı olmasından dolayı Anadolu demişlerdir. Hocam nedeni kentte. Niye oraya an, anti, Antiksan demişler? Babasının olmaması üzerinden. Nedeni babasının olmaması. O yüzden demişler. Bu iki isim daha sonra Antakya olarak kullanıldı gelmiştir. Hocam burada da neyi karşılaştırmış? İpek yolu başta olması Akdeniz'i falan karşılaştırmış hocam. Asi Nehri'ni, ondan sonra bilmem Antakya'yı falan hep bir karşılaştırmışlar. Hocam burada karşılaştırma cümleleri zaten apaçık ortada ama bizim için varsayım cümleleri yoktur bu soruda. Güzel. Soru altı ile devam edelim. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisi de kanıtlanabilir açısından diğerlerinden farklıdır? Hocam bir kişiden kişiye değişebilen göreceli duygu düşünceleri öznel ifadelerde. Hocam öznel, yani aşağıdakilerden hangisi özneldir? Herkes için geçerli, doğruluk kabul edilen bir takım ölçülere gözlemlenebilen kanıtlanabilir ise nesnel yargılardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kanıtlanabilir açısından diğerlerinden farklı? Yani hep bir üçü nesnel olacak, bir tanesi öznel olacak veya üçüsü öznel olacak, bir tanesi nesnel olacak. Bunu bizden istiyor. üç yüz sayfadan oluşan bir kitap kaleme almış. Hocam nesnel. Hocam bölgenin en büyük marketi bir kilometre ileride. Nesnel. Yani bunları alamayacağız büyük ihtimalle. Sitenin toplantısı pazar günü on dokuzda yapılacak. Hocam nesnel. O restoran yemeklerinin lezzeti başka bir yerde yok. Öznel. Hocam o restorandaki yemekleri sevebilir. Ben sevmiyorum. Ya sen sevebilirsin kardeşim ama ben sevmiyorum. Öznel oldu. Yani bu kişiden kişiye değişen ama bunda ise kişiden kişiye değişmeyen. Mesela sitenin toplantısı olduğunda on dokuzda herkes olacak. Veya üç yüz kitap, üç yüz sayfa olan kitabı herkes saydığında o da üç yüz sayfa olarak karşımıza çıkacak. Yani dolayısıyla cevabımız Denizli. Bu cümlenin aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Şimdi amaç neden sonuç onlara bakacağız. Yoğun kar yağışından dolayı yollar kapandı. Hocam ee, neden yollar kapandı? Yoğun kar ee, şeyden dolayı. Yoğun, e, yoğun kar yağışından dolayı yollar kapandı. Neden? Yoğun kar yağışından dolayı sonuçta ne oldu? Yollar kapandı. Neden? Sonuç şey bir kere karşı, e, neden sonuç cümlesi burada var. Hocam bak hep yuvarlak için alıyorum ha. Yani hocam ben bir kere neden sonuç cümlesini alamayacağım. Şöyle gelin bakın burada neden sonuç cümlesi var. Demiş ki okuduğumu anlamak için sessiz bir yere gittim. Hocam niye bir sessiz yere gitti? Okuduğunu anlamak için. Hocam amacını, amacı ne? Okuduğunu anlamak için sessiz bir yere gitmek. Bir kere amaç sonuç cümlesi de burada var. Güzel. Sözlerimi doğru anlarsan sorun yaşamazsın. Hocam bakın burada demiş ki sözlerimi doğru anlarsan. Koşulu ne? Onun sözlerini iyi anlaman. E, sonucunda ne olur? Sorun yaşamazsın. Burada bir koşul sonucumuz zaten apaçık ortada. Dolayısıyla alamıyorum, alamıyorum, alam şey pardon, alamıyorum, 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 alabiliyorum. Çünkü karşılaştırma cümleleri iki şeyi karşılaştırmamış burada. Dolayısıyla benim için yedinci soru halis mulis sorum Bursa olacak.
Bir diğer sorumuz iki bin on altı Nisan ayında TEOG'da çıkmış bir soru. TEOG yani L G S'nin bir eski ismi arkadaşlar. L G S bir yanlış değilsem iki bin on sekizden sonra e, L G S ismiyle anılmaya başladı. Ondan önce TEOG'tu. Hocam gerçek dostluğun ne olduğunu bilirim. Bildiğim için de nokta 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 nokta. Bu cümlenin özveri anlamı taşıması için özveri kişinin kendi öz bilgileri. Aşağıdaki hangisinin tamamlanması gerekir? Dostumun beni hiç yargılamadan dinlemesini beklerim. Gerçek dostluğun ne olduğunu bilirim. Bildiğim için de dostumun beni hiç yargılamadan dinlemesini beklerim. Hayır hocam, özveri burada bir kere yok. Burada zaten baştan başa saçmalık. Gerçek dostluğun ne olduğunu bilirim, bilirim. Bildiğim için de dostlarımın kötü günler yaşamasını hiç istemem. Hocam burada özveri kişinin kendi çıkarları. Kendi çıkarları olacak. Hocam gerçek dostluğun ne olduğunu bilirim. Bildiğim için de yeri geldiğinde kendi isteklerimden onun için de vazgeçerim. Bakın özveri arkadaşının isteğini geri çevirmemek. Burada bir kere C var. C'yi alabileceğim hocam. Demiş ki gerçek dostluğun ne olduğunu bilirim. Bildiğim için de dost diyebileceğim insanları seçerken uzun süre düşünürüm. Hayır hocam, burada zaten dostluktan seçmek olduğunu bilmez. Hocam zaten diyor ki gerçek dostluğun ne olduğunu biliyorum hocam. Biliyorsan neden uzun süre düşünsün bir kere burada, değil mi? Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. iki bin on altıda böyle sormuşlar. Yani ben olsam böyle çıkmış soruları çözerim her gün. Hadi gelin bir diğer sorumuz olan dokuzuncu soruyla kaldığımız yerden uçuşumuza devam edelim. dokuzuncu soru bize demiş ki dün akıllıydım. Bakın dün akıllıymış. Dünyayı değiştirmek istemiş. Dün akıllıymış ve dünyayı değiştirmek istemiş. Bugün ise bilgeyim. Kendimi değiş-, kendisini değiştirmek istemiş. Mevlana Celaleddin Rumi'nin bir sözü hocam. Bu da bir alıntısı. Mevlana, Mevlana, şey, Mevlana Celaleddin demiş ki dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek istedim. Dün bilgeyim, kendimi değiştirmek istedim. Aşağıdaki yani hangisi bu cümleye anlamca en yakınıdır? Demiş ki çevresindeki, çevresindekilerini değiştirmeye çalışan hayatı kabul görmez. Hayır hocam, burada demiş ki eğer akıllı olsan dünyayı değiştirirsin. Yani bilim, bilim sayesinde aklını kullanarak dünyayı değiştirecek bir şeylere imza atarsın. Bilgi olsan, bilgili olsan, bakın bilgi sadece bilgi öğrenilerek bilgili olsan kendini değiştirirsin. Burada bunu söylemiş. Kendimi yenilemek, güncellemek ve değiştirmek bilge kişilerin işidir. Tamam mı hocam? Bakın burada zaten demiş. B'yi alabiliriz. Demiş ki dünyayı değiştirmek için kendini değiştirmek de zordur. Hayır hocam, burada zaten ondan bahsetmemiş. Bilge kişiler dünyayı kendilerinden daha çok önemli. Hayır hocam, burada zaten öyle bir şeyden bahsetmemiş. Dememiş ki dünya benden daha önemli Mevlana değil. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Kendini yenilemek için, güncellemek ve değiştirmek için bilge. Bak demiş ki kendimi de, bugün de ise bilgi kendimi değiştirirdim hocam. Bilgi olsa kendini değiştirir, tamam mı?
Ondan bundan bahsetmiş. Şöyle bir onuncu sorumu öne aldım. Hocam önüncü, önüncü, önüncü ne ya hocam? Vallahi çıldırmışsın sen ya. Hocam L G S böyle sorabilir. Hocam bu parçada numaralı cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Önce numara numara gidelim. Birinci cümlede demiş ki benzetme vardır. Benzetme zaten söz sanatlarında görmüştük. Bakalım kolum uykudaki bastonum gibi. Hocam kolunu uykudaki ba-, e, bas şey, kolunu uykudaki bastonum gibi. Hocam kolunu bastona benzetmiş. Bu kere burada var benzetme. İki cümlede neden sonuç. Kolumun üzerinde uyuduğum için kendimi daha güvende hissediyorum. Hocam kolunun üzerinde uyumasının nedeni ne? Kendini güvende hissediyor. Sonuçta da kendini güvende hissetmiş oluyor. Burada var. Ele. Üçüncü cümle demiş ki uyandığım zaman kolum ağrımasın diye büyük bir kaba yastık tercih ediyorum. Hocam bir kere burada uyu-, uyumadığım zaman kolumun ağrımasın diye kaba bir yastık tercih ediyorum. Hayır hocam, burada neden sonuç var? Koşul sonuç alamayız. Burada bir şart yok. Demiş ki eğer kolun ağrıdığı zaman kolun ağrıyorsa yastığı kaldır. Böyle bir şeyden bahsetmemiş arkadaşlar. Tamam mı? Dördüncü cümlede demiş ki kan, e, kanıksama vardır. Hocam siz kanıksamayı bilmiyorsunuz. Anlatmadım size. Demiş ki arkadaşlar cevap dördüncü cümle olamaz. Demiş ki annemle bu konuda bazen çatışsak da ben de bu durumda çok alıştım. Hocam yani burada annesinin yaptıklarından alışmış. Yani artık benliğine girmiş. O yüzden burada da alabiliyoruz. Tamam mı? Güzel. Cevabımız Ceyhan. Hazırsanız soru on bir ile böyle kaldığımız yerden devam edelim. Soru on bir bize ne demiş? Bakalım soru on birde bize demiş ki ee, bir dakika. Ha. Şöyle açayım. Hocam şöyle tam kalsın bir. Soru on bir. Hocam demiş ki metindeki numara cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır? Önce tek tek bakalım. bir. Hızlı hayvanları düşürdüğümüzde aklımıza ilk çitalar da ya da tazılar gelir. Hocam burada bir öznel anlatım. Şey bir dakika, hızlı hayvanları düşündüğümüzde aklımıza ilk çitalar veya tazılar gelir. Hocam burada zaten direkt nesnel anlatım var, geç. iki. Vücut ölçüleri hızlarına oranla, e, vücut ölçüleri hızlarına oranla oran oranla şey bir dakika oranlandığında ise bu rekor Sahra gümüş karıncasına ait. Hocam burada da zaten nesnel bir anlatım yine var. Bir söz konusu hocam.
Bu karıncalar sıcaklığın elli derece üstüne çıktığında Sahra çölünde yaşıyor. Hocam bu da nesnel anlatım. Demiş ki sıcaklığın bu kadar yüksek olduğu bir çölde kumlarda yürüyebilmek için uzun bacaklar ve yüksek bir hıza sahip. Sahip. Hocam cevabımız Denizli, bakın apaçık ortada. Hocam bakın amacı sıcaklığın bu kadar yüksek olması için yürüyebilmek için uzun bacakları. Hocam amacı ne? Sıcaklıkta hızlı yürüyebilmek. Sonucunda da hocam bacakları yüksek ve e, yüksek bir hıza sahip. Tamam mı hocam? Hızlı yürüyebilmek için sıcakta amacı hızlı yürüyebilmek için hocam sonucunda e, uzun ve şey bir bacağa sahip, hızlı bir bacağa sahip. Burada zaten apaçık ortada cevap. Hocam metindeki numaralı cümlelerin hangisi de karşılaştırma cümlesidir? Bire bakalım. Carnegie Bilim Enstitüsü'ndeki bir grup gökbilimci yaptıkları gözlem sonucu Satürn'ün yirmi yeni uydusunu keşfetti. Hayır hocam. Karşılaştırılmamış. Direkt zaten bilgi vermiş. Bu keşfe kadar en fazla uyduya sahip olan gezegen yetmiş dokuz uyduyla Jüpiter'di. Ancak uydu sayısı toplamda seksen iki uyduyla Jüpiter, Jüpiter, Jüpiter ne ya? En fazla uyduya sahip olan gezegen Jüpiter idi. Hocam üç ancak uydu sayısı toplam seksen iki yükselen Jüpiter'i geride bıraktı. Hocam bakın karşılaştırmayı buldum. bir, iki ve üç. Demiş ki Satürn'dü. Hocam yeni uydular çapları yaklaşık beş kilometre. Hocam burada zaten direkt bilgi, öznel bilgi vermiş, şey nesnel bilgi vermiş pardon. Yani cevabımız hocam Satürn ile Jüpiter karşılaştırarak cevabımız C şıkkı. iki ve üç karşılaştırma cümlesi olduğundan cevabımız Ceyhan. Arkadaşlar bu cümlede anlamda bir test çözdüm sizinle birlikte. L G S'de çıkan soruları da çözdük. Arkadaşlar siz de soru çözümünüzü yap-, yapın. Part iki videosu da <coughs> gelecek inşallah. Hadi kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın.